Hale yavaş. Hale az kalsın kadını eziyordun. İyi misin sen?
İyiyim. İyiyim, dalmışım işte, görmedim ışığı. Ege, ben seni ileride bir yerde bıraksam sorun olur mu?
Sen ofise gelmiyor musun?
Yok hayır, eve gitmem lazım, halletmem gereken bir işim var.
Acil mi? Daha hamlemizi konuşmadık.
Ne hamlesi ya? Ha?
Farkında mısın bilmiyorum ama Mert de Bahar şu an Doğan Bey'in gözüne girmekle meşguller. Hani diyorum biz de bir şeyler yapsak.
Önerin var mı?
Var. Mesela Mert de Bahar'ı geçmek için bir şeyler yapabiliriz. İyi bir ekibiz ya biz sonuçta.
Ege, benim gerçekten eve gitmem lazım. Önemli bir iş bu.
Peki. Tamam sen bilirsin.
Hashtag iyi kim? Ay yok. Ben bunu daha önce de yazdım. Hah, Halecim. Gel canım, şu Tahsin'le fotoğrafımızı koyuyorum da altına ne yazacağımı bilemedim. Ay hayatımın aşkı mı yazsam? Hii, yok, aşk. Nasıl? Bak.
Pislik mi yazsan anne acaba? Sadece pislik.
Halecim ne oluyor yine? Ha, tamam kocamı sevmeyebilirsin ama saygılı ol lütfen.
Anne, seninle bir şey konuşmamız lazım. Senin bu kocam dediğin adam var ya, iyice azıttı artık. Ben bugün bir kadınla gördüm onu. Bayağı da samimilerdi. Yani üzgünüm ama bunu sana söylemek zorundaydım.
Niye üzgünsün gerçekten hiç anlamadım. Yani Tahsin'i bir kadınla görmüşsün. E yani?
Annen ne dediğimi duymadın mı sen? Bayağı samimilerdi diyorum. Hiç çekinmesi de yok artık bu adamın ya.
Çekinecek bir şey olmadığı için olabilir mi Haleciğim? Tahsin sıcakkanlı bir insandır. Yani asistanıdır, müşterisidir. Yani insanları yargılamadan önce biraz düşünmek lazım değil mi?
Beline sarılıyordu kadının anne. Hiç kimse asistanının ya da müşterisinin beline öyle sarılmaz.
Hale tamam. Yeter. Tahsin gerçekten böyle bir şey yapmaz.
Anne ne diyorsun sen ya?
Yanlış anlamışsındır diyorum kızım. Sen zaten benim kocamı hiç sevmiyorsun. Daha önce de böyle aldattığı imaları yapmıştın, yalan mı?
Bu sefer gözümle gördüm diyorum. Neden anlamıyorsun?
Tamam. Hale yeter. Akşam geldiğinde Tahsin'le konuşacağım. Bak göreceksin, sandığın gibi bir şey çıkmayacak.